Bölücü terör örgütü, milletimizin yıllardır arzuladığı huzur iklimini zehirleyen, bölgedeki insanlara hayatı zindan eden eylemleriyle kendisine verilen görevi yerine getiriyor. Siyasetin dili ve imkanlarıyla hareket etmesi gerekenleri de safına alan terör örgütünün açtığı hendeklere gömüleceğinden hiç şüpheniz olmasın. Şu anda silahlı kuvvetlerimiz, polisimiz, gönüllü köy korucularımız el ele hep birlikte Güneydoğu'da, Doğu'da o açılan hendeklerin olduğu bütün ilçelerde, mahallelere, köylere varıncaya kadar bu mücadele sürüyor. Biliyorsunuz bunların sözde mezarları vardı. Bu mezarların hepsi şu anda temizlendi. Buralarda bunlar kendilerine göre mahkemeler kurmuşlardı. Bu mahkemelerin hepsi yerle yeksan oldu. Terör örgütü ve onun güdümünden çıkamayanların kredileri her platformda süratle tükenmiştir. Önümüzdeki süreçte bölgedeki meselelerin konuşulması ve çözüm yolları aranması konusunda tek muhatabımız milletimizin bizatihi kendisi olacaktır. Bu ülkede milletvekili sıfatı taşıyan birisi çıkıp Türkiye'ye iftira atan, bize husumet besleyenlere malzeme veren işler yaptığı zaman benim buna sessiz kalmam asla mümkün değildir. Hale bak, çıkacaksın Türkiye terör örgütlerine kimyasal silah ham maddesi sevkiyatı yapıyor diyeceksiniz. Hem de benim buna tepki göstermeme tahammül edemeyeceksiniz. Başta bağlısı olduğu genel başkanı. Her kim ki tek vazifesi ülkemiz aleyhine kara propaganda yürütmek olan yabancı basın organlarına iftiradan ibaret iddialar taşıyorsa, burada bir kez daha söylüyorum. İşte o hainin ta kendisidir.